Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü'nden hastalık nedeniyle 11 yaşında ölen narkotik köpeği Larissa'nın uyuşturucu ile mücadeledeki başarıları paylaşılıp katkıları için teşekkür etti. Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube Müdürlüğü'nde görev yapan Belçika kurdu cinsi narkotik köpek Larissa, katıldığı operasyonlarda kilolarca uyuşturucunun ele geçirilmesini sağladı. Kansere yakalanan Larissa yaşamını yitirdi. Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü, Larissa'nın katıldığı operasyonlarda ele geçirilen uyuşturucu verilerini paylaşıp suç ve suçlularla mücadelede göstermiş olduğu başarılar için Larissa'ya teşekkür ederiz dedi. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü sosyal medyada yaptığı açıklamada Larissa'nın 2018-2024 yılları arasında Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görev yaptığı ve ölene kadar 140 operasyona katıldığı belirtildi.